Gülen İzmir'de bu faaliyetlerle meşgulken Türkiye'nin ilk siyasal İslamcı partisi siyaset sahnesinde yerini aldı. Bu partinin kurucusu eğitiminin bir bölümünü Almanya'da yapmış olan mühendis kökenli Profesör Necmettin Erbakan'dı. Partisine Milli Nizam adını vermişti. 1969'da İzmir'e gidip kampta Gülen'i ziyaret eden Erbakan, kamptaki gençleri görünce ülkeye hizmetin en etkili yolu siyasettir dedi. Erbakan randevusuz gelmişti. O yılların Türkiye'sinde masonlarla ve Siyonizmle mücadele ettiğini belirten, bu sebeple bütün dindar insanların kendi arkasında yer alması gerektiğine inanan Erbakan, Gülen'i yeni kurduğu partiye davet etti. Ama Gülen'i ikna etmesi mümkün değildi. Gülen kararını vermişti. Siyaset ona göre değildi. Türkiye'nin istikbalini manevi değerlerden uzak yetişen ve büyüdüklerinde sağ-sol kamplarına ayrıştırılan gençlere sahip çıkılmasında görüyordu. Gülen'e göre bu da ancak siyaset üstü bir yaklaşımla ve toplumun bütün kesimlerine ulaşmak suretiyle mümkün olabilirdi. Gülen Erbakan'a yönelik bu tavrını öteki siyasi parti liderlerine de aynı şekilde gösterdi. Adalet Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi liderlerinin görüşme taleplerine o günün şartlarında sıcak bakmadı. Gülen 1966'dan 1971 askeri müdahalesine kadar bu 5 yıl boyunca yurtta müdür, camide vaiz, kampta yönetici, kahvehanede konuşmacıydı. Daha İzmir'e geldiği ilk yıl olan 1966'nın sonbaharında verdiği konferansın dinleyicileri arasında üniversite öğretim üyeleri ve yargı mensupları vardı. Henüz genç yaşlarda olmasına rağmen saçlarının büyük bir kısmına beyazlar düşmüş Gülen, bu konferansında Kur'an-ı Kerim'in bilim ve teknolojiye bakan mucizevi yönlerini anlattı. Allah'ın her bir peygambere bilim ve teknikte ulaşılabilecek zirve noktaları gösteren mucizeler verdiğini vurguladı. Bu Bediüzzaman'ın Risale-i Nur'da 20. sözde üzerinde durduğu bir husustu. Gülen 1960'lı yıllarda cumartesi ve pazar günleri öğrencilerine 3 saat tehzibi ahlak yani güzel ahlak dersi veriyordu. Bazen dersi öğrencilerine yaptırır, kendisi arkaya geçer, onlara soru sorardı. Gülen şöyle diyor: Talebelerin zaman zaman bazı ahvalleriyle beni ağlattıkları çok oldu. Uyumadığım gecelerin sayısını zaten Allah bilir. Manevi bir boşluk vardı denebilir. Bu bakımdan tehzibi ahlak yani güzel ahlak dersini icat etmede yarar gördüm. Tehzibi ahlak dersi camide konuştuğunuz şeyleri belki biraz da talebe havası içinde özel mahiyette onlara anlatıyorsunuz. Öyle bir ders eskiden de mekteplerde veriliyordu ama orası için ilkti. Talebenin bütünü bir sınıfa toplanıyordu. Orada tehzibi ahlak dersi yapıyorduk. Ben onların içinde zamanla hıçkıra hıçkıra ağlayan talebelere şahit oldum. Bunlar onlara bir şey anlatma adına hep bir çırpınışın ifadesiydi.
2016'daki görüşmelerimizde Gülen bu yıllarını zaman zaman özlemle şöyle andı. Kestane pazarında her gün 10 saat derse giriyordum, idari işlerle meşgul oluyordum, akşam mütalaa oluyordu, hiç yorulduğumu hatırlamıyorum. Hep aklıma geliyor. Kestane pazarı tamamen benim mesuliyetime verilmişti. Acaba tam yapabildim mi? 5 kuruş maaş almadım, yemeklerini ağzıma almadım, 6 saat 10 saat derse girdim, gece talebeyle uğraşıyordum. Ne kadar özlüyorum o kulübeyi bilemezsiniz. O dönemde Gülen'le birlikte olan yakın arkadaşlarının anlattığına göre İzmir ve çevresinde Gülen'in gidip kahvehanesinde konuşma yapmadığı semt neredeyse kalmadı. Gülen için İzmir'de ilk kahvehane konuşmalarını 1968'de Aydınlar Cemiyeti organize etti. İlk kahvehane konuşması bir ilçedeki caminin bitişindeki kıraathanede oldu. Gülen'in o konuşması üzerine kıraathanede oyun kağıtlarının yerini kütüphane aldı. Kıraathane sahibi oyun kağıtlarını yakarak imha etti. Bir kahvehane toplantısı Mimarlık Fakültesi'nin yanındaki üniversite kıraathanesinde oldu. Gülen'in çoğu üniversite öğrencisi olan dinleyicilerle bu sohbeti 4 saat sürdü. Öyle ki cadde tıkandı, belediye otobüsleri geçemedi. Bu toplantılar için İzmir Emniyeti 1. Şubeden, yani siyasi şubeden izin alınıyordu. Bu kahvehane sohbetleri o kadar sıklaştı ki sonunda siyasi şube genel bir izin verdi. İzin yazısında salı ve cumartesi günleri mahalli karakollara önceden haber vermek suretiyle kahve sohbeti yapılabileceği yazıyordu. Gülen anlatıyor. Çocukluğumdan beri kahvelere karşı ciddi rahatsızlığım vardı. Kendim de gider orada bazı şeyler dinlerdim. Hikaye anlatırlardı ama rahatsızlığım vardı. Oralar nazarımda hep tembelhaneydi. Acaba buraları kıraathane, adı da oydu kahvelerin, nasıl kıraathane haline getiririz? Nasıl düşünen insanların, bazı şeyler dinleyen insanların yeri haline getiririz? Camide sohbet ediliyor, camiye gelmeyen, o tembelhanelerde oturan insanlar var. Acaba bunlara bazı meseleleri nasıl anlatırız? Hususiyle o dönemde din, diyanet inkar ediliyordu. Belli bir ölçüde inkar-ı uluhiyet meselesi vardı. Marksizm, Leninizm, Maoizm böyle telakki ediliyordu ve gençlerde yaygındı. Biz de kahvelerde o dönemde Rabbimizi anlatalım, dinimizi anlatalım. Bu daha sonra yapılacak şeylere ilham kaynağı oldu. Bunları sinema salonlarında niye yapmayalım? Sinema salonlarında aslında eskiden beri hep konferanslar verilirdi. Çok erken dönemlerde hatırlıyorum. Sinemalarda da anlatılabilir, tiyatrolarda da anlatılabilir mülahazam çok eski dönemlerde oluşmuştu.
Rabbimizi sinema sahnesinde anlatma fırsatı verirlerse biz çıkar orada da Allah deyin ve kurtulun deriz. Kahveler ve camiler bu işin sadece isteyerek sizin ayağınıza gelen insanlara bir şeyler anlatma zeminleri ise bir de duyurarak, bu meseleyi ilan ederek ve aynı zamanda abdest ihtiyacı olmayan, ayakkabı çıkarma ihtiyacı olmayan farklı mekanlarda insanların biraz rahat gelip oturacakları, belki de sigara içebilecekleri bir zeminde anlatma. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 12 Mart 1971'de bir muhtıra yayınlayarak siyasete müdahale etmesinin üzerinden henüz 20 gün geçmişti. Fethullah Gülen, edebiyat öğretmeni bir arkadaşının 2 Nisan 1971 tarihinde yapılacak düğünü için İstanbul'daydı. Gündüz Bediüzzaman'ın bir öğrencisinin cenaze törenine katılan Gülen, akşam düğüne gitti. İstanbul'daki düğüne gelenlerden biri de Gülen'in Ankara'daki tıp fakültesinden bir asistan arkadaşıydı. Asker devreye girip muhtıra vermiş olmasına rağmen Türkiye hala kaynıyordu. O gece İstanbul Fatih'te Gülen ve arkadaşı karmaşık duygular içindeydiler. Gidip yatacak yerleri yoktu. Sabahın ilk ışıklarına kadar ikisinin de gözüne uyku girmedi. Ya Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı ve içinde türbesinin de olduğu caminin çevresinde dolaştılar ya da bir bankın üzerinde oturdular ve sabaha kadar Türkiye'nin geleceği hakkında konuştular. Ordunun muhtırasından sonra hükümet istifa etmiş ve tarafsız bir teknokrat hükümeti kurulmuştu. Yeni başbakan anarşik olaylarla sokakları ve üniversiteleri teslim alıp Türkiye'yi muhtıranın eşiğine getiren sağ ve sol gruplar için kafalarına balyoz gibi ineceğiz diyordu. Yeni hükümetin görevi terörü bitirmekti. Çatışma ve kamplaşmalar sadece üniversitelere değil, toplumun her alanına sıçramıştı. Genelkurmay Başkanı, Başbakanla yaptığı bir görüşmede ordu elden gidiyor diyordu. Ülkede bir devrim düzeni kurmak isteyen sol gruplar Türk Silahlı Kuvvetlerine el atmıştı. Genelkurmay Başkanı bu devrimci subayların yapacağı bir ihtilalin ne anlama geleceğini şöyle anlatıyordu. Türkiye yapısı itibariyle ne Bulgaristan, ne Çekoslovakya, ne de Macaristan'dır. Türkiye'ye hakim olacak komünist idare tamamen Sovyetler Birliği'nin hakimiyeti altında olacak ve son Türk devleti de böylece yok olup gidecektir. 12 Haziran 1968 günü İstanbul Üniversitesi Rektörlüğünü işgal eden devrimci öğrenciler şöyle bağırıyorlardı. Amerikan uçakları, severler paraları, biz hesap sormaya geldik, devrim yapmaya geldik. Rektöre parmağını uzatan öğrencilerin lideri, devrim istiyoruz, üniversitede reform ve söz hakkı istiyoruz diyordu. Banka soygunları, insanların kaçırılması, evlerin bombalanması, fabrikalarda işçi grevleri günlük olaylar haline gelmişti. 17-20 yaşlarındaki gençler düşman iki kampa ayrılmıştı.
Ülkede mezhep çatışması çıkarmak için Suriye sınırındaki İskenderun gibi yerlerde camilere bomba konuluyordu. Ankara'da üniversite rektörleri ve profesörlerin evlerine dinamit atılıyordu. Muhtıradan 3 ay önce 1970'in Aralık ayında 1 milyon işçi greve giderken bir ay sonra Ankara'daki Orta Doğu Teknik Üniversitesi süresiz olarak kapatıldı. Aynı günlerde Ankara'da Siyasal Bilgiler Fakültesine sis bombaları atarak giren polise öğrenciler tabanca, tüfek ve dinamitle karşılık verdi. Bir ay sonra İstanbul Üniversitesi ders yapamaz hale geldi. Öğrenime ara verildi. Ankara'daki üniversitenin kapatılmasının ertesi günü öğrenci yurdu adeta savaş alanına döndü. 15 öğrenci yaralanırken 191 öğrenci gözaltına alındı. Öğrenciler Ankara-İstanbul yolunu trafiğe kapatırken bir grup dev genç mensubu Ziraat Fakültesini bastı. Muhtıradan sadece 6 gün önce 2500 jandarma ve polis güvenliği sağlamak için Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne girdi. Silahlı Kuvvetlerin muhtırasından sonra balyoz sadece anarşik olaylara karıştığı düşünülen gençlerin ve devrimci subayların kafasına inmedi. Sağdan olsun soldan olsun toplumda öne çıkmış insanlar da birer birer balyozun hedefi oldular. Gülen henüz tutuklanmamıştı. Önce sol kökenli gazeteciler, yazarlar, fakülte dekanları ve öğretim üyeleri tutuklandılar. Ankara'da tutuklanan bir kişi daha vardı. Gülen'in İzmir'e tayinini yapan Diyanet İşleri Başkan Vekili Yaşar Tunagör. Gülen 2 Nisan 1971 gecesi İstanbul Fatih'te sabaha kadar süren konuşmalarında asistan arkadaşına şunları söyledi. Servet sahiplerini harekete geçirebilsek, bunlar okullar açsa, buralarda okuyacak çocuklar iyi yetişip anarşiye yem olmasalar, Türkiye böyle rahatlar. 33 yaşındaki Gülen aslında İzmir'de 6 yıldır fiilen öğrencilerle uğraşıyordu. 1966 başından 1970 yılına kadar 5 yıl boyunca İzmir'in göbeğinde yer alan ve o günlerin Türkiye'sinde tek sayılabilecek Kestane Pazarı Öğrenci Yurdu'nun müdürlüğünü yapmış, ardından da İzmir'in Güzelyalı semtinde yeni bir öğrenci yurdunun açılmasına öncülük etmişti. Gülen'e göre bir hizmet yapılacaksa bu bütün toplum kesimlerini kapsamalıydı. Türkiye'yi getirip askerin muhtırasına toslatan toplumsal sorunlarının kaynağı toplumun bütün katmanlarında aranmalıydı. O yüzden yalnızca camide vaaz vermekle, yurttaki 200 öğrenciyle ilgilenmekle yetinmiyordu. Muhtıradan 20 gün sonra İstanbul'da bu ülkenin servet sahipleri okullar açıp gençlere sahip çıkarlarsa Türkiye rahatlar sözlerini kullanmasının işte böyle bir perde arkası vardı.
Ülke bir kere anarşiye sürüklenince ne kurşun adres soruyordu ne de balyoz. Nitekim Gülen İstanbul'dan İzmir'e dönmesinden bir ay sonra 3 Mayıs 1971 günü gözaltına alındı. 21 gün gözaltında kalıp binbaşı rütbesindeki bir askeri savcı tarafından ifadesi alındıktan sonra Sıkıyönetim Askeri Mahkemesi'ne sevk edilip tutuklandı. Sıkıyönetim mahkemeleri iki askeri hakim ve hakim olmayan bir askerden oluşuyordu. Tıpkı Ankara ve İstanbul'daki tutuklamalar gibi İzmir'de Gülen ve arkadaşlarının tutuklanması da özünde hukuki değil siyasiydi. Balyoz önüne geleni eziyordu. Gazeteci ve yazarları tutuklatan olgu onların sosyal demokrat kimlikleri, Gülen'i tutuklatan olgu onun dindar kimliğiydi. Hiçbirinin anarşik olaylarla doğrudan bir ilgisi söz konusu değildi. Tutuklanan sol tandanslı üniversite hocaları ve bazı aydınlara kendisi de profesör olan yeni başbakan, bu insanlar fikir suçlusu, bunların tutuklanmasını dünyaya anlatamayız sözleriyle sahip çıktı. Ama bu aydınları ve profesörleri tutuklayan bazı sıkıyönetim görevlileri yine de direniyordu. Onlara göre bu kişiler fikir suçlusu değildi. Bunların devlete karşı gizli eylemleri vardı. Başbakanın itirazları üzerine bu aydınların ve hocaların bir bölümü serbest bırakıldı. Tutuklandıktan sonra İzmir'de askeri tutuk evine konulan Gülen'in gördüğü manzara şuydu. İçeride hem solcu gençler hem sağcı gençler hem de sokak eylemleriyle hiçbir ilgisi olmayan kendisi gibi dindarlar vardı. Ortak buluşma mekanı cezaevi olmuştu. Bu anarşinin Türkiye'ye çıkardığı faturaydı. Gülen ilk gece askeri cezaevindeki nezarethanede yanındaki hoca arkadaşına fıkralar anlatarak onu rahatlatmaya çalıştı. Karşılaştıkları muamele ağırdı. Gülen, saçlarımızı da bıyıklarımızı da kestiler. Bir kaşlarımızı bıraktılar diyor. Cezaevinin dört duvarı arasında geçirdiği bu 6 ay Gülen'e gençliğin sol yelpazesini tanıma fırsatı verdi. Gülen, dine uzak yaşantıları olmasına rağmen bu gençlerdeki idealizmi ve toplum için bir şeyler yapma çabasını gördü. Gülen anlatıyor. Hapiste kaldığım süre içerisinde hem ülkücüler, milliyetçiler arasından hem de sol kesimden çiçeği burnunda tığ gibi delikanlı arkadaşlarım oldu. Nice vatanperver, mert, dürüst Anadolu çocuğu vardı ki Avrupa'nın emperyalizmini kabul etmiyoruz diyorlardı ama buna karşı komünizmi seçmişlerdi. Onlarla bir kader birliğimiz oldu. Çok candan dostlarımız oldu. Oturup konuştuğum zaman hepsinin görüşülüp konuşulabilecek insanlar olduklarını gördüm. Çok samimiydiler. Türkiye sevdalısıydılar. Fakat bu temiz vatan evladı bölüklere ayrılarak senelerce vuruşturulmuştu. Aynı silah ve kurşunla birbirini öldüren her iki taraftan, yani hem milliyetçiler hem de solcular arasından bu insanların çoğunu o kadar samimi, o kadar saf ve duru buldum ki gönül verdikleri davada başka beklentileri yoktu.
Bu yüzden Gülen cezaevinden çıktıktan sonraki yıllarda sağ sol kavgalarına bulaşan gençleri ayırt etmeksizin sokağa dökülmenin bir şey kazandırmayacağına dair konuşmalar yaptı. Gülen'e göre gençlik bütün kanatlarıyla bir sorunlar yumağının içindeydi. Gülen'in konulduğu askeri cezaevi bir askeri kışlanın içindeki eski bir askeri hastaneydi. 4 koğuşun birinde Gülen ve aynı davadan yargılanan 53 kişi ilk günlerde 40 kadar solcuyla birlikte kalıyordu. İkinci ve üçüncü koğuşlarda 200 kadar dev genç, yani Devrimci Gençlik Örgütü mensubu, dördüncü koğuşta ise kadın tutuklular kalıyordu. Dev genç mensupları bir süre sonra Ankara'ya nakledilince Gülen'le aynı koğuşta kalan solcular boşalan bu koğuşlara alındılar. Gülen'le aynı koğuşta kalan solcu gençlerden biri devrimci grupların liderlerinden biriydi. Gülen bu gençle 1,5 ay aynı cezaevinde kaldı. Bir olayda onun yerine kardeşini öldürmüşlerdi. Kardeşini bu şekilde kaybetmiş olmanın acısını da yüreğinde taşıyan bu öğrenci iyi bir solcuydu. Sorgusunda çok ağır bir işkenceden geçmişti. Ayaklarının altını usturayla kesip tuzda yürütmelerinden dolayı ayak topuğundaki kemikleri görünüyordu. Ama yine de konuşturmayı başaramamışlardı. Gülen anlatıyor. Orada gördüğüm öyle manzaralar oldu ki Nedim isminde sol kesimden biri vardı. Öyle dövmüş ve öyle işkence yapmışlardı ki ayağının altından kemik çıkarmışlardı. O tığ gibi delikanlı o haliyle yürürken benim içimden bir şey kopuyor ve kalbime kan damlıyordu. Gülen yıllar sonra 1 Aralık 2007 günü Amerika Birleşik Devletleri'nde aralarında benim de bulunduğum konuklarıyla sohbet ederken bu öğrencinin yaşadıklarını bir davaya bağlanmış olmanın çarpıcı bir örneği olarak andı. O yıllarda her siyasi görüşten genç işkenceden geçti. Yine İzmir'de tutuklanan milliyetçi bir genç gözaltındayken Gülen'in bir arkadaşına öyle dövüldüm ki topuğumun kemiği çıktı diyordu. Gülen'in bir arkadaşı da bir aya yakın hücre hapsine tabi tutuldu. Fiziki işkence tabanlarının derisini soyulmasına kadar vardı. O dönemde tutuklanan gençler gözaltında maruz kaldıkları ağır sorgulardan dolayı daha da bilenmiş olarak dışarı çıkıyordu. Örneğin İstanbul Sıkıyönetim Mahkemesi'nde 20 Şubat 1974 günü yapılan duruşmada bir ilkokul öğretmeni ben Milli Demokratik Devrim görüşünü bilmezdim. Bu görüşü kontrgerilla denilen yerde işkence altında öğrendim diyordu. Cezaevinde şartlar zordu. Akşamları saat 18'den sabah saat 06'ya kadar koğuşun kapıları kilitleniyor ve bir daha açılmıyordu. İçeride tuvalet yoktu. Bu 12 saat boyunca özellikle belirli hastalıkları olan insanlar için tuvalete gidememek büyük bir ızdırap kaynağıydı. Gülen tedbirliydi. Böyle bir sıkıntıyla karşılaşmamak için belli bir saatten sonra hiçbir şey yemiyordu. Gülen anlatıyor.
Bizi hapse koyduklarında akşam 6'da kilitliyorlar, sabah 6'da çıkarıyorlardı. Akşam idrarınız gelse sabretmeniz gerekiyor. 6 ay banyo için götürdüklerini hatırlamıyorum. Bir dönem insanlara ciddi işkenceler yapılmış. Normalde tutuklular için haftada bir banyo imkanı vardı ama bu her zaman uygulanmıyordu. Gülen herkesin topluca yıkandığı bu banyo saatine gitmiyordu. Yatak çarşaflarıyla etrafını kapattığı bir yerde banyosunu yalnız yapıyordu. 2016 yılı Temmuz ayında bu zor hapishane günlerini anlatırken bir de gıda zehirlenmesi yaşadığını şöyle anlattı. 12 Mart'ta hapiste yumurtadan zehirlendim. Gülen 5 Temmuz 2015 günü Pensilvanya'da 40 yıldır yanında olan doktoru Kudret Ünal'a dönerek o hapishane günlerini şöyle anlattı. Bunlar ızdırap içinde ızdıraptır. Doktor bey, siz o zaman yoktunuz. Hapishane hücre gibi bir yer. Ne banyo ne tuvalet. 3 saat sonra açılıyor. İşkence. Arayıp soran yok. Buranın yarısı gibi bir yerde 20 insan. Ne getirirlerse onu yiyeceksin. Gündüz yarım saat bahçeye çıkarırlar, hava alırsın. 6-7 ay tek rahmetli peder ziyarete geldi. Cezaevinden çıkınca başımı sokacak bir yer yoktu. Tamamen dışarıda kaldım. Bir vasıtaya binip Erzurum'a gittim. Arkadaşlarımızdan biri gel bizde kal demedi. Gönül koymadım. Geçmişte sahip çıkmalarına saygı duydum. Korkuyorlardı çünkü. İşin arkasında asker vardı. Gerçi asker şimdiki tiranlar gibi ceberrut değildi. Size bir mülahaza ufku açabilirse diye bunları anlattım. Gülen sonraki yıllarda binlerce takipçisini ağlatacak Gözyaşları ismini taşıyan yazıyı bu hapishane günlerinde yazdı. 2015 yılı Haziran ayındaki görüşmemizde Gözyaşları yazısını 1971'de hapishanede yazdım. Benim için özel. Kaç sene olmuş? 44 sene geçmiş dedi. Bu yazıda Gülen şöyle diyordu. Hak rahmetinin insan gözünde damla damla olmasıdır gözyaşları. Hangi saadet bundan daha tatlı, hangi haz bundan daha içten olabilir? Ermiş'in nazarında gözyaşları cennet pınarlarından daha değerlidir. Zira o damlalar tahammülü söndürecek bir iksir sayılır rahmeti sonsuzun katında. Gözyaşları ruh inceliğinin şahitleridir. İnce insan yüzünü gözyaşlarıyla yıkayan insandır. İçi sızlamayanlar, kirpiği ıslanmayanlar kem talih hoyratlardır. İşte o en büyük devlet adamı Ömer, peygamber halesinde en büyük devlet adamı bir kalbi kırığın yanında, bir yerdeki yüz karşısında çocuk gibi hıçkıra hıçkıra ağlar ve etrafını da ağlatırdı. Uzun senelerden beri ne kadar hasretiz gözyaşlarına. Onu bu memleketin taşına, toprağına, evine, mabedine sormalı. Sormalı şu dağlara, taşlara ve üzerinde uçuşan kuşlara ve bütün bir maziye sormalı bağrına kaç damla gözyaşı düştüğünü.
Sonra mabetlerdeki sütunlara, geniş kubbelere ve çevredeki cidarlara da sormalı. Ne zamandan beri hıçkırığa hasret olduklarını. Seccadelere de sormalı. Kaç defa gözyaşlarıyla ıslandıklarını. Bu kadar içten uzaklaşılan, bu kadar gönüle yad kalınan ikinci bir devir gösterilebilir mi? Şimdi sizler, ey bütün bir tarih boyunca ağlamayı unutmuşlar, gamsızlar, dertsizler ve ağlanacak hallerine gülenler, gelin şu çıkmazın başında durup asırlık gamsızlığımıza bir son vererek beraber ağlayalım. Cehaletimize ağlayalım. Kaybettiğimiz şeylerden habersizliğimize ağlayalım. Kusurdan bir heykel haline gelmiş mahiyetimize, duygularımızın dumura uğrayışına ve hoyratlaşan gönlümüze ağlayalım. Allah'ım senden diliyor ve dileniyoruz. Gözlerimize yaş ver ve bizi ağlat. Merhamet etmen için senden uzak kalış hasretini duyamayışımızı ağlat. Gönlün şak şak oluşuna, ağyar ateşine yanışına öyle ağlat ki sineler kebap olsun. Ondan bir feryat çıksın, meleği ve feleği velveleye versin. Beni de ağlat. Gece kadar karanlık ruhuma şefkat et de beni de ağlat. Gidip boynumda zincir ile ol Ravza-i Pak'a o denli ağlayayım ki ben, görenler hep beni divane sansın. Ola ki düşen damlalardan bir tanesi aşkına düşmüş olur. İşte o benim için ummanlara bedeldir. Piştarım ve yüce rehberimden kaçayım. Sonra bir âli divan kurulsun. Ben zülüfleri dağınık, hıçkırıkları gırtlağında düğümlenmiş, yüzü karaların uğramadığı o divana çağrılayım. La tuahizna kalkanıyla huzura varayım. Kirlerime göz yumup bu da bizden de desinler. Dilenciye bir mülk bağışlasınlar. Çöl yolcusunu sevindirip bir bulut ve bir meltemle imdadıma yetişsinler. Gülen hayatı boyunca ağlayan bir insan oldu. Bütün peygamberlerin gözleri yaşlıydı. Bütün Allah dostları ağladılar. Hazreti Adem ağladı, Hazreti Nuh ağladı, Hazreti İsa ağladı, Hazreti Davud ağladı, Hazreti İbrahim ağladı, Hazreti Muhammed ağladı ve ağlamayan gözden sana sığınırım diye Allah'a dua etti. Hapishanede bu gözyaşları yazısını yazmasından 31 yıl sonra başyazılarını yazdığı Edebiyat ve Sanat Dergisi Yağmur'da 2002 yılı Ekim ayında yayınlanan Bence Tam Ağlama Mevsimli başlıklı yazıda Gülen şöyle diyordu. Allah için ağlama, ona karşı olan aşkın iniltileridir. İçinde hararet olanın gözünde de yaş olur. Hüzün ve gözyaşı enbiyanın en önemli vasfıdır. Adem Nebi ömür boyu sızlandı durdu. Nuh peygamberin ağlamaları ise adeta bir feryad-ı figan tufanıydı. İnsanlığın iftihar tablosu hep duygularının şiirini gözyaşlarıyla solukladı. Bu itibarla da ona bir hüzün ve ağlama peygamberi demek yanlış olmasa gerek.
O hep hüzün ve tefekkürle oturur kalkar ve çok defa düşünür, sonra da ağlardı. Hüzün ve ağlama, hak dostlarının her zamanki hali ve gece gündüz inleyip durma da hakka ulaşmanın en kestirme yoludur. Kur'an sık sık ciğeri kebap, gözleri giryan insanlara dikkat çeker ve her zaman onların örnek alınmasını salıklar. O Rabbaniler kitaplarında geleceği vaat edilen peygamberi dinlediklerinde ağlayarak çeneleri üzere yere kapanır ve işlerinde her an artıp duran bir huşu yaşarlar. Allah Meryem suresinde değişik nebileri özel hususiyet ve faikiyetleriyle bir bir tebcil, takdir ve tahsin ettikten sonra bunların hemen hepsi kendilerine Rahman'ın ayetleri okununca hıçkırıklarla secdeye kapanırlar diyerek konuyu ahu efkan etme faslı müşterekleriyle noktalar. Kitab-ı Mübin yani Kur'an-ı Kerim, onlar peygambere inen Kur'an'ı dinlediklerinde ondan anlayıp zevk ettikleri haktan ötürü sen onların gözlerini yaşlarla dolup taştığını görürsün şeklinde ferman ederek gözyaşlarının nezd-i uluhiyetteki önemine ihtar eder. Kur'an onlarca ayetle ve farklı üsluplarla hep aynı gerçeği hatırlatır. İbn Mesud'a kendisine bir miktar Kur'an okumasını emretmişti. O da Nisa suresinden bir kısım ayetler okuyup da nihayet her ümmetten bir şahit yani bir peygamber, seni de bunların üzerine şahit getirdiğimiz zaman bakalım nasıl olacak mealindeki fermana geldiğinde eliyle işaret edip kesmesini söyledi. İbn Mesud diyor ki dönüp baktığımda gözleri şakır şakır yaş döküyordu.